Karcher K iki Classic modelimiz.
Evet, kutu içerisinde tabancamız, hortumumuz, tazyik için dayanıklı hortumumuz, tazyik sağlayıcı ucumuz, evet, makinemiz ve hortum aparatımız. Bu klemensi ben taktım. Bu üzerinde gelmiyor tabii ki. Bu hortumu makineye tutturmak için konulmuş bir aparattır. Hortumu buraya takıp klemensle sıktığınız zaman e, çıkmasını önlüyor ve daha kullanışlı oluyor. İçerisinden garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor kutunun. Başka da herhangi bir ek aparatı yok. Bu haliyle bile kullanılıyor. Bunun dışında yedek uçlar var. Onlardan da alabilirsiniz. İşte halı yıkamak için e, değişik değişik uç aparatları da var. Ama sadece bu da işinizi rahatlıkla görüyor. E, birazdan örnek yıkamaya geçeceğim. E, en azından sizin için bir e, yolluk yıkayacağım. E, nasıl kullanıldığını, kirleri nasıl söktüğünü, zaten araç yıkama videoları internette, e, sitelerde mevcut. Ben ek kullanım alanlarıyla ilgili bilgi aktarmaya ve ürünü tanıtmaya çalışacağım sizlere. Şimdi e, kurulumuna geçelim. Yıkama makinesinin e, kurulumu hakkında bilgi vereceğim. E, gördüğünüz gibi makinemizin borusu üst tarafa şu alan içeriye doğru yerleştirmek suretiyle daha sonra vidalamak suretiyle takılıyor. Evet, yuvaya yerleştirdik ve gördüğünüz gibi sıktık. En üst tarafa basınç hortumumuzu, diğer tarafa da musluktan gelen hortumumuzu, şu aparat zaten kutu içerisinden çıkıyor. Hortumu bağlıyorsunuz. Hem burayı klipsler hem musluk başını klipslerseniz su akıtma sorunu yaşamazsınız. Bu şekilde burası zaten vidalı. Daha sonra kutudan çıkan boruyu tabancamıza nasıl taktığımızı göstereyim.
Yani bu alanı takması arkadaşlar çok basit. Tekrar çıkarıp takayım. Şu gördüğünüz mandal, şu kilidi. Bunu şu şekilde yuvaya oturtturup daha sonra mandalı kilitliyorsunuz. Bu burada takılı bir şekilde kalıyor. Bir de geriye bu gördüğünüz tazik aparatı kalıyor. Yana gelecek şekilde takıp üste gelecek şekilde çevirdiğiniz zaman bastırarak gördüğünüz gibi yuvaya giriyor. Tekrarlayalım. Şu şekilde takıp çevirdiğiniz zaman yuvaya oturuyor ve tabancamız yıkamaya hazır. Ürünü hem halı yıkamada hem oto yıkamada hem balkon yıkamada çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Kullanım alanı çok geniş. Ee, ev kullanım için de küçük olması e, gayet ideal. Gayet güçlü bir çalışma performansı var. Şimdi size bunu göstereceğim. Makinemizi off'tan on'a çeviriyoruz. İlk çalışma sesi geliyor. Daha sonra mandala bastığımız zaman çalışır. Bıraktığımız zaman susar. Bu şekilde gayet güçlü bir şekilde kullanmadığınız zaman düğmeyi kapalı tutabilirsiniz. Bıraktığınız zaman da zaten elektriği kesiyor ama daha sağlıklı oluyor. Gayet güçlü ve başarılı bir makine, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu makineyle ayrıca stor perdelerinizi, yalnız stor perdeleri çok yakın tutmadan halılarınızı rahat bir şekilde yıkayabilirsiniz. Evet, bu makineyle halılarınızı güvenli bir şekilde yıkarken stor perdelerinizi de çok rahat bir şekilde yıkayabilirsiniz. Ama uyarım, stor perdelerinize makineyi çok yakın tutmayın. Belirli bir mesafeden tutun, yoksa zarar verir. Çünkü tazik kuvveti bayağı var arkadaşlar. Canlıya da tutmayın, canlıya da zarar verir. Bilginiz olsun.